Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Modern Ev Yapma serisinin 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir an <laughs> serinin kaçıncı olduğunu unuttum. Arkadaşlar hemen evimizi yapmaya geçelim. Biliyorsunuz ki en son Modern Ev serimizi, yani Modern Ev Yapımı serisinde en son şu evi yapmıştık ki hemen zaten bir önceki yani 6. bölüme baktığınız zaman bu evi görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çok güzel böyle tek katlı böyle ama mükemmel, hani çok şirin bir ev yapacağız ama hani çok güzel olacak bence. Yani büyük bir ihtimal öyle olması lazım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane koysak yeterli. 4'e şuradan şunu da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 iyi mi? 10 iyi. İdeal yani. Aynen. 10 güzel. Hemen şuraları şöyle dolduralım arkadaşlar. Burası arkadaşlar evimizin böyle bu dışarıdan böyle balkon kısmı gibi bir yer olacak. Yani öyle tasarladım evi. O yüzden böyle bir şey yapacağım. Şimdi şuradan 1, 2, 2 versek yeter bence. Şöyle bir tane koyalım. Bir tane de buraya. 3 tane buraya. 3 tane buraya verdik arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi hatta şurayı dur bakayım 2 yaparsak dar mı olur? Yani şöyle mi devam etsek acaba? Yok ya. Şuradan bir blok koyalım bakalım. Hop, yanlış oldu. Şöyle 3 desek. Yok, gayet güzel. Yani 2 blok burada var, bir blok da burada var. 3 blok bence gayet yeterli olacaktır. Ha, çok pardon. Şunu 3'ten koyacağız arkadaşlar. Yani 1, 2, 3. Çünkü şuraya bir tane daha şey geleceği için, blok geleceği için bunu 3'ten koyacağız. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Şimdi tam olarak şuradan da bir tane daha koyduğumuz zaman çok güzel. Şimdi arası şuradan, şurası 3. Güzel. Şu da şöyle. Gayet hoş. Burayı 2 mi yapsak, 3 mü yapsak acaba? Ona karar veremedim. Yani 3 dediğim şöyle mi yapsak acaba? Şimdi evimizin zeminini şuradan şöyle yaptığımızı varsayarsak, yani hani bilemedim, karar veremedim ama ya biz şirin bir ev yapacağımız için evet arkadaşlar şöyle yapalım. Yani 3 bloktan devam edelim. Şurası şöyle, burası da böyle. Bugün arkadaşlar mor bir cam kullanacağım. Nedendir bilmiyorum ama yani mor bir cam kullanmak istedim. Evet. Camları da hemen koyduk. Şu hemen kapımızın girişini de yapalım. Şöyle ben kapımı ağlamıştım hemen. Koyu meşe kapısı kullanacağım arkadaşlar gene. Şöyle güzel bir kapı. Şunu da şöyle koyduğumuz takdirde gayet güzel arkadaşlar. Hoş bir şey oldu. Şimdi hemen burayı geçmeden önce şu balkonumuzun şöyle bir hemen girişini, girişinin üstünü, girişi nereden çıktı ya? Hemen bir üstünü şöyle bir kapatmak istiyorum ben.
Burayı kapatmayalım aynen. Burası şöyle gelecek arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bununla devam edeceğim. Şöyle 1, 2, 3 desek yeter mi? Yeterli arkadaşlar. Döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Hemen bakıyorum. Gayet güzel. Şimdi şurayı şöyle dolduralım. Çok güzel. <clears throat> Ya bu arada bu hastalığım halen geçmedi ya. Boğazlarım çok fena. Şimdi şuradan bir blok çıktım arkadaşlar. Şuradan da bir blok çıktım. Güzel. Şimdi şuradan şöyle yaptım. 1, 2 dedim. Şurayı şöyle dolduralım. Şurası da şöyle kalsın. Evet, gayet güzel. Hemen şunu şöyle kapatacağım. Bakıyoruz. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Hoş bir görüntüsü var yani. Hemen bu tarafa geçelim. Buradan şöyle çok ufak. Şuradan değil de şuradan alalım biz bunu. Kaç blok? Şöyle yaparsak. Şöyle yapalım. Buraya iki cam koyacağım. Yani bir tane şöyle. Aynen bir tane de böyle. Yani 1, 2, 3, 4, 2, 4, 5 blok. Şurası şöyle olacak. Şurası şöyle. Burası da böyle. Güzel. Hemen bakıyoruz. Gayet hoş. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar hemen buradan döneceğim şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 blok koydum arkadaşlar. Hemen şurayı şöyle bir kat, bir kat da buradan çıktık. Güzel. Şuradan bir kat daha çıkalım. Buradan bir kat daha. Şuraya bir cam verdim. Hop, şunu kıralım. Buraya bir tane cam verdim. Hemen arasını doldurduk. Güzel. Burası da böyle olacak. Şimdi şuradan bir şöyle görüntüsüne bakalım. Ya şu an için pek böyle bir tatlı ev olmaz da yani emin olun çatısı hakkında ya mükemmel fikirlerim var arkadaşlar. Şu an saatimizi düzeltelim. Yani çatısı hakkında gerçekten çok süper fikirlerim var. Şu yağmuru hemen bir ayarlayalım. Güzel. Yağmur yağdığı zaman hava çok kararıyor. <laughs> Acayip derecede kararıyor hava. Şimdi buradan dönelim. Burayı 10 yaptık en son arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 blok yaptığımız zaman az olacak. 15 yapalım. 11, 12, 13, 14, 15. Bak şöyle bir açıklama yapacağım size tekrardan. Halen işte videolarıma işte neden kırıyorsun, şöyle mi yapıyorsun, böyle mi yapıyorsun? Arkadaşlar kırarım çünkü ben bunu daha önce yapmıyorum yani. Bir yerden bakarak yapmıyorum. Ben bunu kendimden aklımdan böyle hani esinleniyorum böyle. Hani aklıma geliyor. Hani bunu yapıyorum yani. Sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden hani yok sen burayı kırdın, biz onu yapamadık, biz nasıl kıracağız? Kazma diye bir şey var arkadaşım. Kazmayı alacaksın eline, kıracaksın ya, bu kadar basit. Zor bir şey değil yani bu.
Gerçekten hiç zor bir şey değil yani. Bunu kendiniz kırabilirsiniz blokları. Bu bloğu böyle koyarsın, böyle kırarsın. Hani survival moddaysan hani kazmayla kırarsın. Hani o kadar zor bir şey değil. Çünkü hani sonuçta ortada verilen bir emek var. Hani bunu hiç kimse görmüyor. İşte bazı arkadaşlar var. Ufak yaşta arkadaşlar. Hani kötü yorumlar yazıyorlar böyle işte kırıyorsun da şöyle yapıyorsun böyle yapıyorsun falan filan. Hani arkadaşlar hani kıracağım yani. Sonuçta ben de bir insanım. Hata yapabiliyorum. Hani beğenmediğim yerler oluyor. O yüzden hani kırmayı tercih ediyorum. Hani bunda şey yapılacak bir şey yok böyle hani kötü anlaşılacak bir şey yok. Her neyse yani öyle arkadaşlar. Hani kırdığım zaman şey yapmayın yani. O kadar büyük tepkiler vermeyin. Dönelim şuradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blok yeterli mi? Yeterli. 7'den döndüm arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 blok bu tarafa verdim. Şimdi buradan böyle gideceğim. Gittim şuradan 1, 2, 3, 4, 5. 5 blok bu tarafa verdim ve budur. Güzel mi? Gayet güzel. Şimdi hemen şu köşeden şu bloğumuzu koyduk. Buradan bunu koyduk. Buradan bunu koyduk. Arasına bakalım bir 4 blok kalmış. Şöyle yapabiliriz. Yani oran ve orantı hesabını yaparak yani şu şekilde güzel bir şey yani ortaya çıkartabiliriz arkadaşlar. Şimdi şurayı şöyle koydum. Burayı böyle koydum. Buraya hemen bir tane kapı yapacağım. Yani arka çıkışı olacak. Şöyle yaparsak eğer ben şimdi oradan geçemem. Şöyle yaptığımız takdirde evet arkadaşlar gayet güzel. Şimdi o zaman şöyle yaparız. Evet. Daha sonra şöyle güzel bir evet çıkış verebiliriz. Bence gayet güzel oldu. Hatta şöyle üstüne de bir kat koyabiliriz. Hoş mu? Gayet hoş bence, güzel. Tamam, süper oldu. Hatta buradayken şöyle bir hemen çift diyor, çit. Şöyle bir çit alacağım. Tam şuraya şöyle. Evet, güzel. At bunu. Şimdi hemen bu tarafa geçelim. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir kat çıktım. Şu köşeye bir tane blok koydum. Yanına bir tane çıktım. Gayet güzel. Şimdi tam şuradan 2 verdim. Buradan 2 verdim. Evet. Yani böyle hatta şey mi yapalım? Tam burayı kapatalım. Şöyle de kapatalım. Buradan 2 2 verelim arkadaşlar. Çünkü kapının yakınında cam olmasını hiç sevmiyorum. O yüzden yani kapının yanından camı aldık. Bu tarafa doğru verdim. Sağ tarafa doğru. Hani böylesi de gayet güzel olacak. Şimdi şurayı şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Önce bir kapatacağım arkadaşlar.
Bakıyorum bir. Gayet hoş. Şimdi burası yani böyle olabilir. Yani cam koymasak bile olur da ben gene de koyacağım. Çünkü tek katlı ev olduğu için cam mecburi. <laughs> Arkadaşlar ben hemen şunun bir zeminini doldurayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen zemini doldurdum. Şimdi ise evimizin çatısına başlayacağız. Bu gerçekten çok zor bir çatı olacak arkadaşlar, benim için. Çünkü şöyle yapacağım. Yani çatıyı üçgen yapacağım arkadaşlar. Fakat yani gerçekten zor olacak. Yani aslında ev tek katlı olacak ama herhalde çatı katı bir ev kadar büyüklüğü olacak arkadaşlar. Acaba şuraya şöyle yuvarlak bir cam koysam nasıl olur? Bir kat daha çıkayım mı şöyle? Şu bir bakayım. Çok büyük olur ya bu da. Şunu kıralım. Şöyle yaparsak eğer, yani yuvarlak değil de böyle artı şeklinde olur ya en fazla burası. Bu da hani kilise gibi oldu böyle. Hiç hoş olmadı yani. Yani bu da güzel olmadı ama şöyle bir şey yaparsak. Neyse bence buna en son bakalım arkadaşlar ya. Bu aynen en son olsun. Çünkü hiç hoş bir görüntü olmadı yani bana göre. Şimdi burayı böyle yaparsak, burayı böyle getirirsem, şimdi şuradan, yani tam şuradan bir kesişme noktası ayarlamam lazım. Yani hatta şöyle yapalım. Kaçtı orası? 3 blok değil mi? Aynen. Gerçekten bu üçgen çatı yapma olayı o kadar zor bir şey ki arkadaşlar. Hani acayip emek isteyen bir şey yani. Çünkü tam böyle kesişme noktalarını iyi ayarlamanız lazım. Şimdi şuradan da şöyle yapalım. Umarım ortaya böyle güzel bir çatı çıkartacağım. Şu saati şöyle yapalım. Evet. Çok güneş gelmesin. Şimdi tabii şurada kesişecek bu.
Bak bu tarafı çözemedim. Şimdi şöyle gelirsek. Dur bakayım. Aynen bura böyle gelecek. Neyse biz öbür taraftan başlayalım. Yani şu taraftan başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben şey düşündüm. Hatta şunu da şöyle alayım. 1 ve 2'de olsun. Şimdi dışarıdan arkadaşlar. Aslında aynen o şekilde yapabiliriz ya. Çok mantıklı biliyor musunuz? Dur bakayım bir deneyeceğim arkadaşlar. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Onu denemek istiyorum şu an. Şimdi şöyle şundan koyarsak yani. Misal. Daha sonra şöyle. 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 Hemen şu taraftan da yapalım. Doğru mudur? Doğrudur. Evet. Yani tam olarak şöyle olacak. Nasıl görüntü olarak? Abi mükemmel oldu ya. Gerçekten bence güzel oldu. Umarım yani şuralara şundan koyabiliyorumdur diyeceğim. Yok. Bak bu kötü oldu işte yani. Çok güzel gidiyorduk bence. Hani şu araya bundan koyabilseydim eğer hani bu şekilde yapardım. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. 2'den başlarım arkadaşlar. Hani şöyle 2'den başlarım. Hani burası böyle olur. Daha sonra hani şuradan itibaren hop şöyle yaparsak eğer, yani neden olmasın değil mi? Hatta buraya da değil ya. Buraya da değil. Buraya da bundan koyacağız. Şuraya şöyle gelecek. Abi bence süper olacak ya bu şekilde. Aynen iyi vallahi iyi aklıma getirdim bunu. Çok güzel olacak bence böyle. Şimdi burası mecbur. Şöyle dönmem lazım. Evet. Ah yanlış yeri kırdık. Acayip parlıyor şu an var ya, güneş geliyor ya. Şimdi shader modunda işte böyle bir sıkıntıları var arkadaşlar yani. <laughs> Buna yapacak bir şey yok. Şimdi buradan böyle koyduk. Ya gene kırdım değil mi arkadaşlar? Gene kırdım ve başka bir şey yapıyorum şu an. O yüzden önce videoyu izleyin, sonra yapmaya başlayın. <laughs> Hemen yapmayın arkadaşlar. Şimdi evet, şuradan şöyle yapacağız. Şuraya şöyle, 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 şöyle. Evet. Şimdi neden tek katlı yaptığımı anlamışsınızdır eğer. Yani çünkü çatı çok uzun süreceği için o yüzden böyle tek katlı bir şey yapmaya karar verdim. Çünkü oyalayacak yani, bayağı bir oyalayacak bizi.
Şurayı şöyle kırarsak eğer. Şimdi ben burayı, evet tamam şimdi oldu, tamam o çok güzel. Burayı ben şey yapacağım. Yapacağım şimdi, tamam anlaşıldık. Güzel. Şimdi o zaman şöyle bir kıralım hemen şurayı. Şurası şöyle. Şöyle. Böyle, evet. Şimdi buraya kaç verdik? Şuradan bakarsak 1, 2, 3, 4, 4. Ortası 5. Şöyle 3, 4, şöyle 5. Evet, yani burası o zaman böyle olacak. Çünkü bakayım bir 1, 2, 3, 4. Aynen. 1, 2, 3, 4. Evet, burası böyle olacak arkadaşlar. Hemen şimdi şuradan da şöyle yapalım. Hop, şurası şöyle. Evet. Güzel. Hemen şuradan şöyle. Hop, yanlış oldu orası. Şurayı şöyle dönersek. Evet, şekli çıkardık arkadaşlar. Çatının şeklini ortalama olarak çıkardık. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağım. Hiç bozmadan hep şu şekilde gideceğim. Yani en rahat ve en kolay bu şekilde olur bence. Yani benim fikrim bu. Daha sonra hemen hatta şurada şöyle yapayım da şuradan aynı kat üzerinden hani kademe kademe gidersek eğer bence güzel bir şey çıkar ortaya. Daha sonra aynen buradan şu şekilde, hop yanlış oldu. Şöyle yaparsak güzel. Arkadaşlar bu tarafa bir şey yapamıyorum. Çünkü bu tarafı da yani öbür taraf gibi yaptığım zaman şu arası birleşmeyecek yani. Bu arayı birleştirebilir miyim ki acaba öyle? Çok zor. Yani böyle gelecek falan. Aynen hiç kafamızı bulandırmaya gerek yok arkadaşlar. Bence böylesi gayet güzel. <laughs> Hop yanlış oldu. Şöyle devam edelim. Ya çok şirin bir ev olacak ama arkadaşlar. Gerçekten çok mükemmel bir ev olacak yani. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hani bu beğen tuşu var arkadaşlar. Hani Facebook diyorum ya. YouTube koymuş oraya like butonunu. Ona da arada böyle basarsanız hani <laughs> çok iyi olur bence. Çünkü bazı yorumlar öyle bir yorumlar geliyor ki abi diyor hani çok güzel yapıyorsun diyor. Hani çok iyisin diyor. Hani çok başarılısın diyor. Hani senin videolarında YouTube'da başka hiç kimse de yok diyor. Hani seni severek izliyorum diyor. Ama diyor hak ettiğin değeri almıyorsun diyor. Vallahi ben de hani bilmiyorum neden almadım, ben de anlamıyorum yani. Hani o kadar güzel şeyler çıkartıyorum ortaya. Hani elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ama bir yerde hata yapıyorum demek. Hani neden emeğimin karşılığını alamadığım hakkında en ufak bir fikrim yok.
Yok, gerçekten yok yani. Şimdi son olarak şurada şöyle yapacağız. Evet. Şurayı hemen dolduralım şöyle. Acaba bunu nereye kadar götürsek? Şöyle yaparsak. Yani en güzeli böyle olacak herhalde. Evet. Yani mükemmel bir çatı oldu arkadaşlar ya. Gerçekten çok güzel bir çatı oldu. Fakat bunu buradan götüremeyeceğim değil mi? Ben burası böyle olacak. Yani mecbur <laughs> böyle oldu. Orası birleştiği için. Şöyle hemen bakıyorum bir. Şimdi şuraya olmaz. Böyle bir şey olmaz. Cam koysak kötü mü durur? Bence hiç gerek yok. <laughs> Hiç yani oranın atmosferini bozmayalım arkadaşlar ya. Gerçekten bozmayalım. Şuraya şöyle şundan koyacağım. Etrafına şundan dönmek istiyorum arkadaşlar. Hop şöyle basalım şunda. Kıralım. Ya bu hoş bir görüntü çıkartacak ortaya. Bak buraya yaptığım şey zaten öyle bir şey yapacakmışız yani. <laughs> Şimdi şöyle yapalım. Şurada şöyle yaptığımız takdirde tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen Kızıltaş, daha sonra Kızıltaş'ın işte şeyi hemen şöyle şuralara bir yapacağım arkadaşlar. Çünkü evin bir de gece görüntüsüne bakacağım. Yani artık öyle yapacağım daha doğrusu. Ama ışıklandırma olmadan tabii ki de buna bakamayız. O yüzden ışıklandırma koyacağız önce. Hop, burası değil. Şurası. Sanırım bitti. Şimdi ışıkları koymaya başlayalım. Güzel. Çok güzel. Bunun rengi normal şeyden, ışık taşından daha güzel gibi.
O yüzden bunu koymayı tercih ettim. Hatta geceye gerek yok. Şimdi bile ışıl ışıl oldu yani. <laughs> Tabii oradan öyle, bu taraftan belli değil. Evet, şimdi arkadaşlar şu saati bir düzeltelim şöyle. Şurası sanki biraz sıkıntı oldu gibi ya. Ne dersiniz? Şurayı şöyle yapsak gerek var mı? Yok. Şöyle yaparsak yok ya, açık kalsın burası. Açık daha iyi bence. Evet, ya şu kapının girişi şey oldu bence ya. Şöyle bitsin burası bence, aynen. Böyle bitsin çünkü bir saniye şey yapacağım. Neredeydi o? Şey mi? Kürek miydi? Evet, kürek. Şuradan bir tane kürek alayım. Şu küreğin arka tarafı arkadaşlar çok güzel yol yapmıyor mu ya? Şuna bakar mısınız? Yani zaten şeyde olmayan bir blok. Yani normalde Minecraft'ta olmayan bir blok tarzı arkadaşlar bu yani. Çok hoş bence. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ben şuraya şöyle çok tatlı bir havuz yapmak istiyorum. Fakat şuradan şöyle 1-2 desek şöyle. Yani böylesi güzel. Daha sonra nereye kadar? Şöylesi iyi. Şuradan mesela şurası. Burası mı? Hayır. Burası değil. Şurası. Evet. Şöyle. Şöyle gidersek eğer. Çok mu oldu? O da değil. Ha, şurası. Çok mu büyük oldu acaba ya? Ama yok be, o kadar da büyük olmadı. Hemen şunu şöyle bir ben bir yapayım. Geliyorum arkadaşlar. Hemen şu havuzu bitireyim, geliyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle hani güzel bir şey yaptım oraya. Böyle bir hani şezlong mu neydi bunun adı ya? Herhalde öyle bir şeydi. Hatırlamıyorum, ben ne zamandır denize gitmediğim için. <laughs> Şezlong olması lazım herhalde. Ya da öyle bir şey. Şezlong arkadaşlar. Şezlong yaptım işte, havuzumuz bence çok tatlı bir şey oldu. Yani ev gerçekten mükemmel böyle tam yaşanılacak bir ev arkadaşlar ya. Gerçekten çok güzel bir ev oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Şimdi arkadaşlar son olarak bir tane çit alacağım şuradan. Biliyorsunuz ki ağaç olmazsa olmaz. Her zaman yaparım. Bir tane şöyle koyayım. Bir tane de şöyle koyalım. Şöyle bunu 3 yapalım. Bunu da 3 yapalım. Fakat birini üstten, birini aşağıdan başlayalım arkadaşlar. Yani birini şöyle başlayacağım. Birini de böyle. Heh. Şu tarafa. Evet. Şöyle yapalım bunu. Evet, gayet güzel. Bunu da tam tersi yapalım. Şöyle. Evet, şöyle güzel. Aynen, ağaçlar güzel. Son olarak arkadaşlar kemik tozu alacağız. Çit yapmıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Hani duvar yapmıyorum şimdi evlere. Çünkü hiçbirinde yok. Yani direkt böyle yapıyorum hani. Şöyle bir etrafını gezelim hemen. Şuraları da şöyle yaparsak. Son olarak. Evet. Abi çok uzun şey olmuş ya şunlardan. Aynı yere iki defa bastığım için olmuş bunlarda. Şurada şu orada kalsın da şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle bir iki tane kalsa yeter. Evet. De evin önünde durmasın yani. <laughs> Arkadaşlar evimiz bitti. Hemen şöyle bir dönelim arkamızı. Evimiz bitti arkadaşlar. Hatta şöyle bir göstereyim. Evet. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hani videoyu beğenseniz zaten beğen butonuna basmayı unutmayın. Hatta evi beğendiyseniz lütfen onun için de beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma halen abone değilseniz sol aşağı köşeden hemen kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.